Ehadla vahid arasındaki fark nedir? Vahid demek çokluğun birliğine denir. Cemadat, nebadat, hayvanat, insan, bütün varlıkların vücudundan tecelli eden bir olan Cenab-ı Hak'tır. Ama mesela buna biz ruh birliği de diyebiliriz. Ruhaniyet yönüyle cemadatta tecelli ettiği zaman ruh cemadı adını alır. Nebadatta tecelli ettiği zaman ruhu nebada adını alır. Hayvanda tecelli ettiği zaman ruhu hayvanı adını alır. İnsanda tecelli ettiği zaman ruhu insan adını alır. Çokluğun birliğine denir vahdet. Bütün varlıklar ona muhtaçtır. Bütün varlıkların tecellilerinin özünde Cenab-ı Hak vardır. Çünkü onunla kaimdirler. Cenab-ı Hak bu varlıklarla kaim değillerdir. Buna biz vahdet deriz. Vahdet alemi uluhiyetten sonra başlar, ta zıtlar aleminin yekûnuna kadar devam eder. Yani uluhiyet mertebesi, rububiyet mertebesi, ervah alemi, misal alemi ve zıtlar alemi olan bu dünya yüzüne kadar hepsi o birin çokluğundan ibarettir. Buna biz vahdet diyoruz. İşte vahdet alemi ahirette de o birin tecellilerin görüntüsünden ibarettir. Vahdet içere, vahdet içre kesret o varlıkların kesif olan vücutlarının ötesindeki latif birliğinin vücudunun ismidir. Ama ehad derseniz orada sıfatlar yoktur. Orada esma yoktur. Orada laf saf yoktur. İkinci bir varlık yoktur çünkü. Yani Cenab-ı Hak orada ikiliği olmayan bir birliktedir. Sırf zat. Ehad. Tabi biz bu ehadın da iki bölümde mütalaa ederiz. Birisini ahadiyetül ayın, birisine ahadiyetül kesret deriz. Ahadiyetül ayın mutlak zattır. Anlatabiliyor muyum? Mutlak zattır. Onun için onun bulunduğu yerde ayrı bir varlık yoktur.
Ehad deyin, hu deyin. Ne derseniz deyin, orada ikinci bir varlık yok. İsim verilemez oraya. Ama adiyetül kesrete gelindiği zaman o da birdir ama Muhammed'in aynadan görüntüsünden ibarettir. Onun için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme makamı Mahmud sahibi deriz. Makamı Mahmud ahadiyettir. Dikkat ederseniz Cuma günleri Hoca Efendi yedinci basamağa kadar çıkar. Yedinci basamakta hiçbir vaaz nasihat etmez. Altıncı basamağa iner, öyle vaaz nasihat eder cemaatine. Neden? Çünkü yedinci basamak ahadiyet mertebesidir de onun için. Orada laf ve saft olmaz. Orada laf saft olmadığı için, sıfata bürünmediği için laf saft olmaz. Onun için biz ahadiyet mertebesindeki suyun acı olduğunu söyleriz. Vahdet alemindeki suyun ise tatlı olduğunu söyleriz. Ne demektir o acı su, tatlı su? Çünkü ahadiyet mertebesindeki acılıktan kasıt kişinin orada bir zevki yoktur. Allah'ın zatında zevk olmaz. Zevk yok. Cenab-ı Allah bile o zevke sahip olabilmek için bilinmekliğini buna adet ettim diyor. Bu halka halk eyledim. Onun için halktaki bilinmekliği de sıfatlara bürünerek kendi cemallığını o varlıklardan seyretmek. Her bir varlığın istidat ve kabiliyetlerine göre seyredilmesinden ibarettir. Onun için vahidde hakikaten çok büyük zevkler vardır. Çünkü farklar var. Cemadat, nebadat, hayvanat, insan dediğimiz bu varlıklarda namütenahi şekiller, namütenahi isimler ve namütenahi telvin zikri vardır. Telvin zikri demek her varlığın kendisinin diliyle yaptığı zikirdir. Mesela bir teyp ne yapar? Kendi görevini yapmasıyla onun zikridir. Bir masa, masa görevini yapmasıyla zikridir. Bir hayvan, at veya eşek her neyse, hizmet ettiği haliyle de zikirdedir. Onun için kişi bu demler namütenahi olduğu için vahdet aleminde sonsuz tatlılık, sonsuz zevk vardır. Çünkü azametiyle sıfatlardan Cenab-ı Hak kendisini gösterir.
Ama ahad aleminde bir sıfatta bürünmediği için, sıfat olmadığından, esma da bulunmadığından mütevellit orada bir karanlıkta bir insanın hiçbir şeyi görmediği gibidir. Zevki yoktur. Karanlıkta kalmışsın. Her taraf zifiri karanlık. Kendini dahi göremiyorsun. İşte burası ehad alemidir. İkiliği, ikilik görülmeyen, herhangi bir varlığın mevcudiyeti bulunmayan bir yerdir. Çünkü kendisinden başka kimse yok. Onun için ehade acı su, vahide tatlı su deriz. Anlaşıldı. Sadakallahu.